Eve de. Ana! Şşş! Gel. Bizi yanına kovar mı? Kime diyorsun? Şşş! Bizi yanına kovar mı ki? Yavaş! Az yavaş! Ne oldu? Ne olacak? Dabanlarım şişti. Demedin mi gelme diye? Beni de yavaşlatıyor. Niye? Şemp. Bunlar da bela ettim başıma. Hadi. Al işte geç kaldık. Koş. Çocuklar, burada ne işiniz var? Nasıl bindiniz siz? Aşağı köyün oradan geldik. Koştuk da ettik vallahi. Tamam ama benim sizi indirmem lazım. Neyin mesi ya? Biz de nereden geldik? Sen biliyor musun? Şu tepeleri aşıp da geldik. Ama... Hem bu Atatürk'ün treni değil mi? Öyle. Atatürk'ün treni. Hem biz onlar çiçek getirdik. Ne güzel çiçeklermiş bunlar böyle. Biz de bu memleketin yurttaşıyız. Bizim de yerimiz var burada. Doğru. Artık kimsenin tebası değiliz. Öyleyse bırak da geçecek işte. Ne diyeyim? Nasıl söyleyeyim? Ç Çocuklar. Sen bizi çocuk belliyorsun ama bizim her bir şeyden haberimiz var. Ajanstan söylediler. O gitse de bizi bırakmaz dediler. Biz şimdi nasıl bırakalım onu?